Öncelikle merhaba. Size daha önce de devamı çektiğimiz bir video var. Zirkonyum videosu. Zirkonyum aşamalarını anlatmıştık size. Hastamızda eksik dişimiz vardı, çapraşıklığımız vardı. Köpek dişiyle yan kesici yer değiştirmişti. Bu hastamızda aşamaları size gösterdik. Artık işimiz bitti. Dişimizi de hastaya taktık. Son halini bir ağızda gösterelim. Hani sonucumuz ve hastamızdaki son durum ne? Gelin gösterelim böyle. Şimdi burada eksik dişimiz vardı. Köpek dişimiz vardı şurada da. Onun yerine bir tane yan kesici diş yapmış olduk. Buradaki eksikliği gidermiş olduk. Şu iki tavşan dişimizde çapraşıklığımız vardı. Onları gidermiş olduk. Onun yanında da köpek dişi vardı. Yine onun yerine yan kesici diş yaptık. Onun yanında süt dişimiz vardı bizim. Süt dişinin üstüne de köpek dişi denk geldi. Bu şekilde gayet güzel, başarılı. Yani görüntü olarak estetik, renk uyumlu bir zirkonyum dişimiz oldu. Yani zirkonyum görüldüğü gibi diş eti uyumu gayet güzel, başarılı bir diş. Onun haricinde yine diğer videolarımızda da farklı dişlerle ilgili bilgi vereceğiz size. Yine diğer videolarda görüşmek üzere.